Öyle işte köpüğüm. Daha ne diyeyim ben sana? Köylüleri çok takmıyorum. Ne takacağım da. Küçük ya. Ne yapacaklar? Canları sıkılıyor. Dedikodu yapıyorlar işte. De. Bu babamın dediklerini ne yapacağız? Çok canımı yaktı benim. Yapayalnız kaldım. Ha köpüğüm.
Yalnız değilsin Zarife.
Ne yapıyorsun sen gene burada ya?
Sabahtan beri seni arıyorum her yerde konuşmak için.
Hangi yüzden konuşacaksın sen benimle? Ağda diye mi konuşacaksın benimle? Barış diye mi konuşacaksın benimle? Konuşma benimle, yürü git ya.
Bak tamam, ne desen haklısın, kabul ediyorum. Ben bu zamana kadar kızların duygularıyla oynayan, onlarla gönül eğlendiren bir heriftim. Kabul ediyorum. Ama sana öyle yaklaşmadım ben. Gerçekten bak.
Konuş ya. Vallahi boş konuşuyorsun ya. Vallahi boş konuşuyorsun ya.
Bak Zarife.
Dokunma bana ya, istemiyorum, dokunma.
Ya dinle o zaman ya. Söylediklerimin hepsi doğru. Sana yalan söylemedim ben. Sen başkasın Zarife.
Tabii tabii.
Bak. İçimde öyle bir ateş yaktın ki. Ne yaparsan yap bunu söndüremeyeceksin.
Aman ağzın çok iyi laf yapıyor senin de. İnanmıyorum ben sana. Sen bu laflarla Zeynep'i kandırmışsın işte. Beni kandıramayacaksın ama. Benim bu laflar karnım tok.
Ya tamam. Zeynep'i kandırdım, kabul ediyorum. Yaptım. Ama o da bu kadar masum değil. Ya açık açık söylüyorum işte. Senin o masum bildiğin Zeynep var ya, en yakın arkadaşımı kullanıp attı Zarife.
İftira atma lan kıza.
Ya iftira atmıyorum. Çocuk hayatında ilk defa aşık olmuş. Çocuğu kullanıp attı Zarife.
Ey, bunun seninle ne alakası var?
Okan, yani çocukluk arkadaşım bana geldi. Dedi ki Barış, sen yalandan sevgili olsan, hani kötü davransan falan. Yani en azından benim kıymetimi anlar falan dedi.
Kimi, Zeynep'i mi?
Evet.
Allah Allah. Ne saçma, ne gerzekçe bir plan ya.
Tam gerzekçe bir plan ama ne yapayım yani, çocukluk arkadaşım. Çocuğun halini gördüm, üzüldüm yani. Sonra neyse biz bununla sevgili olduk. Sonra Zeynep aşık olmaya başladı bana. Ben ayrılmak istedim, ayrılmadı. Sonunda kaçtım yani ben de.
Öyle yüzüstü bıraktın değil mi kızı?
Ya ne yapayım? Arkadaşımın aşkıydı.
Arkadaşımın aşkı.
İstersen gel Zeynep'e soralım beraber. Bakalım ne diyecek.
La ne soracağım ya? İstemiyorum, bana ne? Aman. Ay sıkıldım ha.
Ya Zarife.
Ne Zarife Zarife.
Ya inan doğruyu söylüyorum sana Zarife ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.